Merhaba, bu videomuzda bu hafta gerçekleşen ve faydalı olduğunu düşündüğümüz haber ve bilgileri sizler için derledik. İyi seyirler. Bahar Kalkanı Harekatı başladı ve rejime darbe üstüne darbe vuruluyor. Allah ordumuzun yar ve yardımcısı olsun. Hatırlayacaksınız 34 şehidimiz vardı. Bu şehitlerimizi son yolculuklarına uğurladık. Bir o kadar da yaralımız var. Kendilerine şifa temenni ediyoruz. Cuma günü Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş Hatay'da hak uğruna mücadele konulu hutbe irad etti. Diyarbakır annelerinden iki anne daha evladına kavuştu ve evlat nöbeti devam ediyor. 26 Şubat hem sevindirici hem üzücü bir tarihti. Üzücü tarihti çünkü 92 yılında Hocalı katliamı gerçekleşmişti ve 26 Şubat onun yıl dönümüydü. Bir de sevindirici olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın doğum günüydü. 28 Şubat bir millete ve değerlere ihanet darbesinin yıl dönümüydü. Evet, PKK artık bitiyor. Başarılı operasyonlarla kırmızı listede yer alan sorumlular bir bir cehenneme gönderiliyor. Türk bilim adamları taşınabilir ve görüntü kalitesi yüksek bir mikroskop geliştirdi. Hatırlayacaksınız, Türkiye'nin en büyük kütüphanesi, milyonlarca kitaba ev sahipliği yapan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi 20 Şubat'ta hizmete açılmıştı ve 24 saat olarak hizmet veriyor. Peki önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? 8 Mart Pazar günü 1. Uluslararası Aşı Gerçekleri Sempozyumu gerçekleşecek ve yerli ve yabancı birçok uzman katılıyor. Her ne kadar Türkiye'de aykırı olsa da, çokları tarafından reddedilse de aşıların da zararları yok değil. İşte Türkiye'de de giderek artan aşı gerçeklerini öğrenme gayreti gösterenlerin sayısı gün geçtikçe artıyor ve her ne kadar bunlar dışlansalar da bir şeyin peşinden koşuyorlar. Bakalım ne gibi sonuçlar çıkacak? Zira Türkiye'de aşı karşıtlarına karşı ciddi bir muhalefet var. Bakalım bizleri hangi bilgiler bekliyor? Bir sonraki videomuzda faydalı olan ne varsa videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.